Hepinize merhaba arkadaşlar. Aa!
Enes ne oldu?
Ne oldu lan bir anda?
Raft oynuyoruz. beş kişilik raft oynuyoruz. Nasıl bir manyak bir ekip olduk bilmiyorum. Buraya villa inşa edeceğiz. beş kişi psikopat gibi villa yapacağız.
Baturay.
İlk önce beyler fileleri kuralım, sonra villa inşa edelim, tamam mı?
Olur. Köpek balığı bana saldırmıyor. Ben iyi anlaşıyorum onunla.
Toplayın her şeyi, toplayın her şeyi. Köpek balığı bunlara saldırmıyor.
Baturay boş.
Sadece bana saldırıyor ama köpek balığı.
Ben hasta oluyorum, hasta oluyorum.
Baturay boş ver.
Abuzer, Abuzer yavrum buraya gel.
Gel
Ay üşümek.
Abuzer.
senle yüzelim.
Fatih oluyorum.
Abuzer buraya gel.
Tülin lan.
Abuzer buraya gel. Abuzer geliyor.
Ne yapacağız ya?
Bebeğim. Köpek balığında Abuzer.
Abuzer bak.
Ben olmak istiyorum.
Gel buraya gel. Bak.
Allah belanı bana geliyor. Yardım edin beyler. <laughs> Yardım edin.
Artık şey yapmamız gerekiyor.
Beyler saldırıyor bana.
Enes bak bana saldırmıyor bak. Bana saldır.
Ölüyorum.
Abuzer, Abuzer gel buraya.
Öldüm.
Suluk yapmamız gerekiyor arkadaşlar.
Öldüm beyler.
Suluk.
Şerefsiz bana saldırdı.
Abuzer, Abuzer.
Ben susamadım abi.
Beyler aldığınız şeyleri ne yapıyorsunuz Allah aşkına ya?
Evet, Abuzer'i kovaladım.
Ha,
Suluk.
Her, her şeyi emiyorsunuz. Aldığınız hiçbir şey yok.
Ben sadece iki tane şey aldım, eşya kalmadı.
Suluk yapmamız gerekiyor arkadaşlar.
bende var. Ben dört tane odunum var.
Suluk. Suluk suluk.
Sömürdüler her şeyi.
Harcamalarının yüzde onunu geri kazanma fırsatı Neon bir'de. Renkli Kasım fırsatlarını kaçırma. İşte on numara haber. Efsane Kasım'ın onuncu yılında ilk alışverişini yap. yüz T L indirim kazan.
Beyler toplayın beyler.
Varil geliyor beyler.
Lan suya inme. Amına kodumun suyuna inme. Gel şuraya ya. Koşuyor ya.
Bak üçüncüyü de koydum Enes.
Sal varilimi.
Tuttum valli. Valli bırak. Valli bırak.
<laughs> Varil gitti.
Ay scrap alma, scrap alma, scrap alma.
Eyvallah beyler.
<laughs> Ya.
Suya ileri gitmeyin ya. Biraz gelen şeyleri görelim amına koyayım.
Çalıyorsunuz, biz alamıyoruz.
Ben susadım, bana biri su versin ya.
Bak şuradan üç tane tuttum.
Öyle.
Allah bela köpek balığı gelmiş, kimse söylemiyor.
Gelme.
Tanrım köpek balığı bize bize ellemiyor merak yani.
Kanka bize bir şey yapmıyor, fark etmiyor.
Kanka seyi salı kırıyor, salı kırıyor.
Çöm. De burada duruyor.
Salı kırıyor, ağzına sıçtım.
Bir şey olmaz.
Kırdı, sal gitti.
Sorry bro.
Salın yarısı gitti.
Bizde duruyor kanka, bizde duruyor.
İki tane
Bir tane scrap atsanıza, köpek balığı saldırırsak vuracağım ona.
mızrak mı? Kardeşim yetenek gerektiren bir şey bu.
Ana bak karardı, bir bok göremiyorum.
Ender olta olan balık tutamaz.
Yok abi ben mor değilim, ben yeşil.
Evet abi mor olan.
Turgut Ekim scrap ver.
Al.
Boşuna eşyaları taşıyorsun, hiçbir şey yapmıyorsun ya.
Beyler şey yapsanıza.
Attım Turgut Reis.
Ben mi?
Evet.
Gidelim beyler.
Sana da yazıklar olsun. sekiz saatten beri koştur koştur. E, net yapıyorum, bir şeyler yapıyorum. Onu istiyorsun, veriyorum.
Scrap ver, scrap.
sekiz.
Verme.
Vermiyorum lan hiçbirinize.
Allah'ını Allah'ını seven scrap versin de yapayım yani şu şeyi ya.
Allah bende script yok.
Versene kanka. Bende var bir tane.
Al şu an bir tane topladım. Al.
Ben ben sabahtan beri su pişirip su içiyorum amına koyayım.
Attım bak.
Doydum ama yine de içiyorum.
Ha, scrap'i sal bana.
Al script.
Kendimi kendimi böyle faydalı hissediyorum.
Ulan veriyorum veriyorum.
Yaptım dur.
Ocak
Alın beyler, alın.
Aha bir şey takıldı, bir şey takıldı nete.
Alın, o- alın ocak yaptım.
Abi filer ben toplarım fileri.
İlk defa nete bir şey takıldı beyler.
Baturay nasıl mutlu oldun?
Yok olsa hep yapıyordu da ben çalıyordum.
Ocak yaptım beyler, ocak yaptım.
Ocak yap, ocak yap ha.
Ha ben olta yaptım beyler.
Yaptım ocak, pişirin. <laughs>
Oha nete ya, netin önündeki şeyleri olta atıyor amına koyayım ya.
Ya Allah'ın fakiri ya.
Tövbe estağfurullah ya.
Ben yapmadım.
ben
Peki.